Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Dediğim gibi bugün sizlere arkadaşlarla nasıl oynanır diye göstereceğim. Ve ilk önce şuraya giriyorsunuz. Sunucu adı derken yani adamın adını kastediyorum. Tabi siz kendi isminizi yazmayacaksınız. Kiminle oynadığınızı adamın ismini yazacaksınız. Kafanın üstünde yazıyor zaten şurada. Dış görünüm seç yanında. Red Ranger. Giriyoruz. Ne giriyoruz? Red Ranger. Ranger. Sunucu adı isterken fark etmiyor. Sayı da olur, isim de olur. Yeter ki uzun olsun. Yoksa kay şey olmuyor. Kafadan attım. Şimdi bağlantı noktası arkadaşlar, söylemeyi unuttum videonun başında. Bu arkadaşlar arkadaşlarla nasıl oynanır diye Wi-Fi ile oynanıyor. Unuttum ben size söylemeyi. Giriyoruz Wi-Fi'mize. Wi-Fi'nizin ismi neyse ona tıklıyoruz. I P adresi var. yüz doksan iki yüz altmış sekiz yüz otuz altı yüz doksan iki yüz altmış sekiz yüz doksan iki yüz altmış sekiz doksan iki altmış sekiz yüz otuz altı. Oynaya tıklıyoruz. Tabi ben tabi benim ay yanlış oldu. otuz altı olacaktı. Pardon arkadaşlar bağırdığım için. Tabi benim yanımda hiç kimse olmadığı için, onunla oynamadığım için kabul etmiyor arkadaşlar. Gidiyoruz. Gereksiz I P adresi dediği, yani yanımda arkadaşlarım olmadığı için tamam basıyoruz. İşte böyle gidiyor. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.